Abi herkese merhaba yeni bir günden. Bu kaldığımız oda böyle bir oda. Günlüğü on dolar. Su yok. Leş gibi yerler. yedi ay kimse gelmemiş. İlk turist biz yedi ay sonra altı ay kapalıymış. Adam her gün dağ manzarası dedi. Al abi dağ manzarası. Sabah şu an yedi. Manzara falan yok. Bulutlar içindeyiz. Baya yüksekteyiz. Neyse bugünkü amacımız Lumbini denen bir şehir var abi. Nepal'in güneyinde Lumbini şehri. Bu şehir Budistlerin Mekke'si olarak geçiyor. Budistler oraya gidiyor. Bir sürü tapınak var. Bir sürü ülkenin tapınakları var. Orada dua ediyorlar. İbadetlerini yapıyorlar. Biz de o şehre gideceğiz. Fakat sıkıntı, şehir Hindistan'a beş kilometre uzaklıkta. <laughs> Yani bu da demek oluyor ki Hindistan'a korona vakasının dünya üzerindeki en yoğun olduğu bölgelerden birine, hatta en yoğun olduğu bölgeye beş kilometre yakınlıktaki Budist Mekke şehrini ziyarete gideceğiz otobüsle. Hadi videoya geçelim. Evet, odamızdan çıktık. üç yıldızlı otelin hali bak. Acayip sisli. Yani bu bulut aslında, sis değil ya. Bulutların içindeyiz şu an. Çıkıyoruz, otobüs durağına yürüyeceğiz. üç kilometre. Ondan sonra otobüs var mı yok mu bakalım. Sonra gidiyoruz. Baksana etleri ablam nasıl atmış. Şikat.
कलेज राख्दैन यो piece? हँ? Piece गराउनु भयो भने
Namaz.
ए यिनीहरूलाई काम छैन, यिनीहरूलाई फोटो नि खिचेर
ऊ त्यो राखिदिनु अर्को त्यो अठिलो ऊ अठिलो मासु राखिदिनु
हँ? अछिलो छ है त यो त।
Aa, leş gibi kokuyor. Etlere baksana. Ablam öyle çöpten almış gibi koymuş, kesip kesip veriyor. Gidelim sabah sabah Seda sen. Abi bir de Nepal'de böyle tipler var. Marka falan çıkarmışlar.
सयमा दस पर्सेन्ट हुन्छ ढुक्क मान्नु।
Şey böyle organik ürün yaptık tarzı. Budizm, Budizm. beş kavanoz yüz lira. Adam böyle turuncu muruncu giyiyor. Ben monkum diyor. Saçlar maçlar böyle biraz şey. Hmm, sadu gibi. Bitkisel ürün yaptım, şifa bu falan diyor. Millet yiyor. Güzel iş yani. <laughs> First banana. No, no, I don't wanna eat this one. Just two banana. Bananas.
Ay iki muz aldık böyle abi. Bir de böyle bisküvi falan alalım bakalım kaç tutacak. Panicho.
पानी नि
पानी छैन?
Ço ço.
छ पानी।
Water.
İki su, iki muz, bir bisküvi. Hadi bakalım. fifty rupees. All. ninety.
यो तिन सय पचास।
fifty.
यो सय।
doksan rupi yani beş lira şurası abi. İki muz, iki su, bir de şu beş lira. Mis.
아기 아기 아기.
Hmm. Namaste. Lumbini. Lumbini, Lumbini, Lumbini. This one.
Bhairahawa Lumbini.
How much ticket?
One thirty,
one thirty.
one fifty, one hundred only.
one hundred. Lumbini, right?
Lumbini.
Okay.
Bhairahawa.
We do same mistake. What did you go? Just pass to the behind the.
I think worker can sit in there.
A worker can just, she don't need to see. yüz rupi dedi lan.
Oh, it's more small.
But we cannot put our bags. Where we gonna put? Abi bu otobüs tam anlamıyla corona otobüsü şu. Dolarsa gittiği yer bela yani. Bu arada bu otobüsün ücreti yüz rupi, yani beş lira. altı lira, altı lira. Çok uygun ya. seksen kilometre altı liraya gideceğiz, inanıyor musun? Ve seksen kilometre yol üç saat falan sürecek şimdi. Yol böyle yani. Millet kusuyordu geçen otobüste. Bakalım nasıl sürecek. Lumbini, you say hundred. Man, you say hundred.
Butwal hundred and Lumbini and hundred.
You say hundred.
Three hundred.
You say just hundred. It's two hundred.
Two three hundred.
Hmm.
Lumbini Butwal.
Abi muavinin yaptığını gördünüz değil mi? Aşağıda yüz dedi, yüz otuz dedi, yüz elli dedi, sonra tekrar yüz dedi. Sonra işte bindik. Şimdi bini uzatınca üç yüz dedi. İki kişi üç yüz. Kayıtlı hepsi, görüyorsunuz. Nepal böyle işte. Hindistan da böyle. Buralar böyle. Güney Asya böyle bir. Aha bu. Dünyanın en berbat yolculuğunda bile uyuyor. Tuvalet molası abi. Tuvalete bak. Orada tuvalet gibi bir şey var, millet dışarı işiyor. İlginç. Bütün otobüsün iç içe yani. Hale bak, gözlüğü düştü.
Öyle Lumbini otobüsü değiştik gidiyoruz. Abi tek otobüs. Tek otobüs gitmiyormuş. Bu tuvale geri döndük. Buradan bir daha Lumbini otobüsüne bindik. Yarım saat daha böyle. yetmiş beş yetmiş beş kişi başı aldı. yüz elli rupi de toplam buna verdik. yüz elli yüz elli oraya da verdik. Kaç etti? Lan üç buçuk dolar verdik toplam. O dağın tepesinden Lumbini'ye kadar. Yani yaklaşık yüz elli kilometre falan. İyi yani. Artık yoruldum kavga etmekten, derdimi anlatmaktan, tartışmaktan. O yüzden on rupi yirmi rupi sesimizi çıkarmıyoruz yani. Al tamam diyoruz. Burası da yetmiş beş dedi, elli olsa yirmi beş yirmi beşte bu aldı. Herkes böyle tam bir buçuk katı fazla söylüyor. Mesela elli ise normal fiyatı yetmiş beş diyor işte. yüz ise yüz elli diyor. Bir buçuk kat fazla hep turiste. Neyse. Yoruldum artık. O ilk çocuğu gördünüz zaten muavini. yüz otuz dedi, yüz dedi, yüz elli dedi. Sonra bir daha yüz dedi. Otobüste yüz elli istedi. Böyle burası da aynı. Belki o da buna şey dedi, para alma falan dedi. Bu da para istedi. Öyle. Her, herkes tuttuğunu. Let's walk. I feel tired from them. We can eat something also. How much ticket?
Huh?
How much ticket?
Only भित्र one thousand.
Huh?
One thousand.
One thousand. Hey, hey. Shh. Bus. Lumbini bus.
Direct bus होइन, direct bus जान्न।
From here no bus.
बस छ।
You say to me Lumbini this.
यो डाइरेक्ट जाने बस हुन्न क्या, यहाँदेखि त बुटोलदेखि डाइरेक्ट जाने, बुटोलमा जाने।
Ya buna ananızın amını sikeyim be. Abi yine aynı muhabbet ya. Delirtiyorlar. Adamı tuttum öldürecektim az daha. Hani dedim bu otobüs Lumbini'ye gidiyordu. Yok diyor Lumbini otobüs durağı şurada bilmem ne bir şeyler bir şeyler. Tuktukçuya dedi. Tuktukçu işte götürecek sizi. Kaç para diyoruz tuktuğa? Bin diyor anasını satayım. on dolar bir de tuktuğa vereceğiz. Şurada otobüs durağı varmış. Dirty mörty diyorlar anasını satayım. Virüs mürüs diyorlar. Bu arada Hindistan sınırına son beş kilometre. Burası son şehir Hindistan sınırına. Tuvaleti kullanmak için hastane gibi bir yere geldik. Burası bahçesi, burası tuvalet. Ama ilginç yani ortam. Buralar biraz karışık. Hindistan'a çok yakın. Millet tırsıyor. Bak buralar laboratuvar. Bir şeyler bir şeyler.
Tükürmeyin falan yazmış. Burası herhalde. Doktor bilmem ne. Çıkıyoruz buradan, gidiyoruz. Otobüs bulacağız. Lumbini'ye gitmeye çalışacağız. Önüne gelen bize takıyor ya. Is it direct bus? No, directly go to Lumbini.
Yes, uh, it, it directly goes there.
Yeah.
And you need to stop. Tell them I need to go to Mayadevi Mandir or
Mm-hmm. Ah, okay, okay.
they'll help you out over there.
We come from, today we come from Tansen, Tansin.
Tansen Palpa.
Mm, Tansen, Parpa, yeah. And we changed three bus. All of them say direct bus to Lumbini, but they just charge us and they just say take out in here and take another bus, blah blah blah.
Might be some problem. Lumbini हेला हो, lumbini जानेला हो, lumbini जाने होइन दाइ?
This bus. Can you ask the price also, because they charge us?
You Okay. दाइ दाइ हजुरको गाडी हो? lumbini कति हो एकजना? अस्सी रुपियाँ। अलि मिलाउनु न। दुईजना जाने हो होइन, ग्राहक हो, विदेशबाट आएको होइन, अलि मिलाउनु पर्छ। डेढ सौ भनेको एक सौ पचास। They'll take one fifty.
one fifty per person.
Yes, per person they're saying eighty.
Uh, eighty person to, to one fifty.
Yes, two one fifty.
Okay, thank you. So direct to Lumbini, right?
Yes, yes. I'll ask him. दाइ direct lumbini जाने
हजुर, अनि त्यही हो क्या, पाँच नम्बर गेटमै जान्छु यो।
पाँच नम्बर गेटमा झार्छु
हजुर
Okay.
They drop you at five number gate. त्यहाँ कुपनहरू गाडीहरू पनि पाउँछ होइन पाँच number gate.
Five number gate.
त्यो भित्र घुम्नलाई पाउनुहुन्छ क्या त्यहाँ, पुरै होटल पनि छ त्यहाँ,
So we need to get ticket in Lumbini.
हजुर।
त्यहाँ पाउनुहुन्छ क्या मजाले बसेर।
Thanks so much. Thanks so much.
Have have safe drive.
Thank you. Çocuk yardımcı oldu sağ olsun ya. Same situation again. seventy-five.
Yeah.
Böyle abi. Çocuk yardımcı oldu. Şimdi Lumbini'ye direkt gidiyoruz. Varmış otobüs. yetmiş beş rupi kişi başı, iki kişi yüz elli dedi. Ödeyip kaçacağız. But there is money, right? They say there Böyle son otobüs. Ve abi Nepal'in en güvensiz bölgesi. İnsanlar suratlarına bir şey takmıyor. Şimdi ismini vermeyeyim, anlarlar bak. Şu abi. Şu iki abla. Hiçbirinde yok. Dışarısı da aynı.
Bir sürü
Kimse kullanmıyor doğru düzgün. Sonra niye corona arttı? Wow, what is that? All dust.
What is it?
Abi otobüste bir tane maske takan adam yok ya. Arkaya baksana. Kadınlar, kadınlar. Nasıl? Tehlikenin ortası. Lumbini. yüz elli doğru. Bu arada müziğin değiştiğini fark ettiniz mi? Hint müziği çalıyor. Tamamen Hindistan yani burası.
Hindistan müziği.
Çok ilginç.
Oh, it's free.
Right? No, they make new one.
Ah.
Trafik bile değişti ya. Böyle bir kuralsızlaştı olay yani.
Sit. Sit, sit, sit. Okay.
दस रुपया दस रुपया मकैलाई दस रुपया दस रुपया दस रुपया मकैलाई।
वाला बाबू।
ए दस रुपया दस रुपया मकैलाई दस रुपया दस रुपया।
D J Manish.
Abi biz böyle bekliyoruz. Şoförle muavin bıraktı bizi. Yemek yemeye gittiler. Yaklaşık yirmi dakika oldu. İnsek yürüsek varmıştık. Son iki kilometremiz. Bekleyin inmeyin götüreceğiz dedi. Gittiler şu an yemek yiyorlar. Biz de bekliyoruz böyle. yirmi dakika geçti kimse yok. Yürüsen on beş dakika abi. on. Bu da Müslüman Hint.
Yeah, so hot.
आ जाए यहीं।
Ha, burası turistik bölgesi, tapınağın. Acayip Müslüman var şu an. Düşünün Budist, Budist Mekkesi'nin Budist Mekkesi'nin önünde bir sürü kara çarşaflı teyzeler var. Is it open? It's closed. Namaste. Hello.
Hello, hello, namaste. Just, yeah, yeah, just minute.
Do you have room? Okay. They have. Oda varmış abi, burada yapacağız.
A C room? A C room?
Hı hı.
Okay. How much is it?
Like it's lovely.
It is yes, you know.
Wow, nice. Büyük ihtimal kalacağız burada.
वहाँ गई बा नया घर पे।
Oh, room is nice.
Okay,
Hmm. How much is it?
sixteen dollar.
Sixteen dollar. Two thousand.
How about hot water? Do you have hot water?
Yeah, we have hot water, Wi-Fi.
We're gonna stay two nights. Let's make a little bit discount for us. And not dollar, we don't have dollar, rupee.
No, it's uh, just a price I'm telling. You can change money, Nepali or Indian.
So could you give to me more discount?
Let's make let's make one thousand five hundred rupee for two nights. I mean three thousand. three thousand two nights.
Rupee.
Rupee.
Hmm.
Possible?
three thousand.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, because we don't have more guests.
Yeah, we don't have that much money too. <laughs> It's okay.
Okay, I will start this one.
Thank you so much. Thank you.
Just a minute.
Wow.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.